Herkese merhaba. Bugün günlerden pazartesi. Cengiz kahve almaya gitmişti. Biz çocukları okula bıraktık. Biz çocukları okula bıraktık.
Al canım.
Cengiz kahve aldı geldi şimdi.
Afiyet olsun.
Şimdi Ikea'ya gidiyoruz. Değil mi?
Evet.
Ee, Ikea'dan çekmeceli şifonyer alacağım yatak odası için. Çekmeceli şifonyer, bir de ayakkabılık bakacağız. Bir de böyle tek tük almak istediğim bir şeyler var. E, mutfak bezi gibi bir şeyler. O şekilde biraz dolaşacağız bakalım. Bulabilirsek şifonyer alacağız. Ayakkabılık alacağız. Olmadı. Çok kötü duruyor. Ay durmuyor bir türlü. Ay şurada nasıl duman çıkıyor bacadan? Ne ki o?
Sanki kebap yapıyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Doğalgaz mı ki o? Değil değil mi doğalgaz?
Doğalgaz, o gazdır. Başka ne olur?
Şömine de yakabilirler.
Şömine köylü yerden çıkmaz.
Ay telefonum ne hale geldi ya. Hiç Cengiz, bir de diyorsun muavinim, tutmuyorsun telefonumu.
Buradan oraya kadar telefonumu tutayım Leyla.
Muavinliğini yapar mısın? Hem ya buradan oraya kadar değil ya. Cengiz şu mutfağa bakar mısın? Ne kadar şeker.
Çok güzel. Küçük ama güzel.
Bunu böyle sadece gösteriş olarak yapmışlar. Büyütebilirsin. Mesela mutfağın büyükse.
Tabii canım.
Bizim mutfağı, şu anki oturduğumuz evin mutfağına bu yeterli mesela. Küçük ya. Ocak ortada, ne kadar güzel.
Pişir hemen servise ver.
Evet. iki bin dört yüz yetmiş pound. yedi penisi de var.
Bir iki diyelim.
Bak çarpmadan kapanıyor kapı.
Biri de fırın.
Microwave mi burası?
Microwave.
Wow. Rahat mı?
Rahat deri koltuk.
altı yüz elli pound. Sadece iki kişilik ama.
Hemen sana şafak gördüğünüz eşyaları.
Şuna baksana, şu çelimsiz kanepe bile iki yüz yirmi dokuz pound. Buna ben yüz pound falan veririm ya. iki bin dört yüz otuz beş pound iki peni. Galiba iki peni zam gelmiş.
Bu da rahatmış.
Rahat değil mi? Büyük bir de o. Güzel bak, çalışma masası uzun ve dar. Çok sağlam değil Ikea'nın mobilyaları ama işte tam İngiltere'nin oturma odası, küçük ufak ama güzel dizayn fikri.
Sandalyenin yerden de duvara asıyorsun bak.
Evet, onlar, o sandalyeler genelde öyle asmak için zaten ama yani asılabiliyor.
Ulan git gel mutfağa git gel.
Yo, zaten mutfağın içindesin de hemen yemeğini, e, şeyini, servisini buraya koyarsın. Masa küçük olsa bile iyi olur şöyle bir şey. Yani küçük masanın yanında öyle servis adası güzel olur. Ha? Rahat değil mi?
Gerçekten var ya. Geliyor.
Wow, güzelmiş. Çok böyle içine e, çökmüyor bizim koltuklar gibi. Ne güzel böyle teras, bahçe dizaynı.
Bunlar rahat oturmak için iyi değil. Koltuk süre bu alt süngerli
Bahçe için Cengiz sürekli oturmuyorsun ki. Bahçede hava almak için yeterli. Bak bu çek şey e, kanepe nasıl açılıyor, yatak oluyor.
sofa bed diyorlar ona.
Bayağı double oluyor değil mi? Take me home today diyor Cengiz. Yazık, alalım mı?
Sadece de herkes diyor.
Herkes alsın diyorsun. yüz yetmiş beş pound, iki yüz elli pound. Evet, benim almak istediğim bu siyah. Siyah istiyorum ama üstlere böyle takıları falan. İki çekmecesi küçük, diğerleri büyük. İyi bence. Yatak odası için tam da boyuma göre eğilmem falan gerekmiyor. Evet, siyahı kalmamış gözüküyordu ama kalmışsa siyahını alacağım. Eğer yoksa mecbur beyazını alacağım. Siyahını almak istiyorum. Uyar değil mi?
Güzel.
Siyah daha uygun olur bence.
Evet, numarasını çekip aşağıdan alacağız. Beyazını alıyoruz. Siyahı yok. Ee, iki hafta sonra falan geliyormuş galiba. Fark etmez, beyazı da olabilir bizim için. Bir de ayakkabılık baktık. Böyle iki paket yirmi iki pound. Bundan alacağız artık. Şöyle bir şey. İnşallah bize dayanır Cengiz.
Bence ne yapalım biliyor musun? O plastik.
Cengiz diyor ki bunu alalım ama o zaman askılığı çıkarmam lazım Cengiz oradan. Askılık yok mu arkada?
Askıların hepsini çıkarmazsın. O bir tane nereye kadar geliyorsa o taktığımız yerin bir tanesini vidalarını çıkarırız. Boyuna gelen yerine kadar. Kenarda da
Yani bu yeterli olur artık. Şunu da, şunu da beğendik. Çok büyük, bayağı geniş. O zaman duvardaki askılığı çıkarmamız gerekiyor. Bayağı da ayakkabı alıyor çift taraflı. Bir de ekstra böyle bir şey o zaman almamız gerekiyor. Neyse, gene biz bunu alalım. Yeterli bize.
tamam. Bunda karar kıldım.
Evet, biz numaralarını aldık alacaklarımızın. Sen yiyecek misin bir şey Şat?
Yeriz, bakarız. Sen karnın aç değil mi?
Yani acı herhalde.
Bunlar da şey oluyordu. Sen alıyordun ya.
Neyi?
Suyla karışık içecek. Yemekte bazen güzel oluyor.
Ha ha, onlar aşağıda. Şöyle vegetarian regular breakfast alırım herhalde. Ben üç poundmuş.
But I don't want it tomato.
Regular vegetarian, but you don't want the tomato.
Yeah.
Yeah? What do you want inside the tomato?
Hash brown.
Reçel falan ister misin? Ekmeğe sürer misin yağ falan?
Alırsan al bir tane.
Ben sürmem, sen istiyor musun?
Ben de.
Yoğurt ister misin? Evet, şöyle bir manzaramız var. Fabrikalar. Böyle kahvaltımızı aldık. Metremiz de yanımızda bu arada. Kahvaltımızı aldık. Zaten bu saatte kahvaltı öğlene kadar saat. Bilmiyorum öğlene kadar mı? Yani öğleden önce olduğu için kahvaltı var. Sıcak içecek yokmuş yalnız. Şimdi kahvaltımızı yapıp aşağı ineceğiz. Aşağı alt kat biraz dolaşıp e, Almamız gereken mobilyaları alıp çıkarız artık. Çok kalabalık değil. Sırada olmaz diye düşünüyorum aşağıda. İyi yani, çok kalabalık değil. Okullarda açık ya. Sıcak içecek yokmuş yalnız. Ne kahve ne çay. Su aldık bize sadece. Meyve suyu falan istemedik. Maalesef sıcak içeceği yokmuş. Yoksa çay içerdik değil mi şart kahvaltıyla? Neyse, sağlık olsun. Bak güzel Türk kahvesi fincanı. Dörtlüsü sekiz poundmuş. İyi. Büyük en azından. Tabii biz Türk kahvesi fincanı olarak alıyoruz ama espresso içiyorlar genelde bundan. Evet, biz Ikea'dan çıktık, alışverişimizi yaptık. Bir de bizim salona ortaya metal bir sehpa almak istedik. Ama kalmamış. Ee, haftaya geliyormuş. Öyle mi dediler?
Evet, aynen öyle.
Haftaya geliyormuş. Aslında siyahı da haftaya geliyormuş benim almak istediğim şifonyerin yatak odası için. Ben dedim bir daha gelmeyelim ama artık sehpa için <laughs> bir daha geleceğiz, ne yapalım. Sehpayı alırız artık, haftaya olmazsa başka bir gün artık bakalım. Ama almak istiyoruz, beğendik e, metal bir sehpa. O şekilde onu alamadık. Biraz üzücü geçti. Cengiz gülse de. <laughs> Bayağı güldü bana sehpa yokmuş diye. Neyse. Aslında ordel versem kırk pound'a, neyse bana da dokunuyor ucu. Ona zarar vermek istesem <laughs> bana da dokunuyor ucu. Evet, biz eve geldik. Şimdi bu ikili e, ayakkabılı. Bir tanesi şu tarafa sığar da bu tarafa sığması için burayı biraz kesmemiz lazım. Şuradan biraz kesmemiz lazım. Bunun için e, testere mi? Testere gerekiyor. Onun için bir testere bulacağız. Olmazsa alırız. Ee, onu kesip ondan sonra bunları takacağız. Şimdi o fazla tahtayı kestikten sonra o ayakkabılıkları takacağız. Orada diğer büyük bir ayakkabılık Cengiz'in gösterdiği. Ben de onu çok beğendim. Ve çok da ayakkabı alıyor. Şimdi dedik bakalım bunu alalım. İleride belki alırız. Yani çok zarar etmiyoruz. Ucuz bir şey zaten bu. Böyle ikilisi yirmi iki pound'tu. İkisi kırk iki pound'a gelmiş oldu. Ondan sonra da şöyle basketlerden aldık. Bu da yedi pound. Şöyle basketten aldık. üç tane aldık bundan. Şu yukarısı için, e, ayakkabının üstüne koymak için. Bura, bu tam oraya, yani çok iyi olmasa da gene bunlardan daha iyi oturur diye düşünüyoruz. O çünkü çok önde kalıyor ve düşüyor. Birkaç kez düştü. Yani Allah'tan ki orada kimse yoktu. Biz falan yoktuk. Düştü oradaki ayakkabılık sepeti. Üç tane oraya yan yana sığar diye düşündük. Ben zaten ölçmüştüm orayı.
Yani sığacak umarım. üç tane bundan aldık. Ondan sonra şöyle yapay çiçek aldım. Şu şekilde şeyin üstüne koyarım diye, içerideki kitaplığın o köşe bölümüne koyarım diye, o salona bakan köşe var kitaplığın. Ee, oradan böyle çiçekler sarkmış görünsün ve güzel görünsün diye bunlardan aldım. Bir böylesini aldım. Bir de şundan aldım. Bu altı pound'tu, bu beş pound'tu. Birer tane bunu aldım. Ondan sonra mutfak bezi aldım şu şekilde. Bu da iki elli idi. Bir de şu e, yemek kaselerinden aldım. Çorba kaselerinden daha doğrusu. Bu kaselerden aldım. Bundan iki tanesi eksikti çünkü. altı, altı tane almıştım ben. İki tanesi kırılmıştı. Hatta daha fazla. Ben bunları sayacaktım. Hatta yemek tabağında da zannediyorum eksik var. Kırılanlar olmuştu. Onu hatırlayamadım ama kaseyi hatırladığım için iki tane böyle kase aldım tamamlamak için. Diğerinde de eksik olması lazım. Aldıklarımız bu kadardı. Bu şekilde. Bu ayakkabının siyahını almak istiyorduk biz. Siyahı da kalmamıştı, yazıyordu orada zaten. O yüzden beyazını aldık artık. Çok beyaz beyaz oldu ama neyse, bu şekilde alışverişimiz bu kadardı. Evet. Çiçekleri de buraya koydum böyle. Yapay çiçek bu arada. Ama böyle yatırıp koydum. Aşağı daha çok dökülsün, sarksın diye. Bilmiyorum ama orada kötü duruyor mu sizce bu şekilde koymuş olmam. Bir de öbür türlü deneyeyim. Şöyle dik bir şekilde de güzel duruyor aslında ama ben daha çok dökülsün diye o şekilde koydum. Bilmiyorum sizce hangi şekil koyayım? Bu şekil mi yoksa diğer şekil mi koyayım? Şimdilik böyle dursun bakalım. Değişik bir hava katsın diye böyle düşündüm ama. Bu arada oradaki ayakkabılığım kırıktı çünkü. O yüzden ayakkabılık almak zorunda kaldım. Kırıktı. Şifonyeri de hemen, çekmeceli şifonyeri de hemen şu yatağımın yanına koyacağım zaten. Orada öyle bir yer var ancak. Burada fazla alan yok. Yani sığdırmaya çalışsam da çok sıkışık olur burası. Burada çünkü eliptik bisikletim de var. O şekilde, o yüzden burası en uygunu. Aslında normalde hem yer kaplamasın diye hem de nemli ev olduğu için ben plastik almıştım buraya ama çok açılması zor oluyor benim için. Eşyalarım karman çorman. Dağınık, hiç düzenlemedim zaten çekmece alacağım diye. Geçen e, hafta sonu düzenlemiştim buraları. Oraya dokunmamıştım zaten çekmece gelince düzenleyeceğim diye. Ama zorlanıyorum buraları, burayı açarken takılıyor şu tarafa. Zor oluyor, zorlanıyorum. Buraya artık şöyle evraklarımızı, ıvır zıvırlarımızı koyarız. Şifonyere de kendi malzemelerimi koyarım. Şimdi bunlar burada böyle durdu.
İyi oldu bence. Bir tanesi yalnız hangisiydi? Şu ortadaki yamuk duruyor <laughs> ama onu hiç fark etmedik. Neyse, ayakkabıları bu şekilde koydum. Biz şimdi çarşıya geldik testere bulmak için. Cengiz de bir iş yerine bakmaya gitti. Belki orada var mıdır diye iş yerine bakmaya gitti. Ben de burada bakıyorum. Aslında ucuz, buradan da alabiliriz. Ufak küçük de var, pratik bir şey. Şimdi böyle ev malzemeleri, şöyle ev eşyaları satan bir mağazaya girdik. Aynı zamanda böyle e, tamirat aletleri de satılıyor. Şöyle var mesela beş kırk dokuz. Şöyle, bu ne? Başka bir şey. Ha evet, bu da testereymiş. Mini küçük. Şöyle var, büyüğü var. Sanki şu yeterli olur gibime geliyor ama bakalım Cengiz gelsin, ona da sorayım. Hatta şöyle de olabilir. Burada böyle elektronik eşyalar da var. Neydi bu mağazanın adı? Robert bir şeydi ama. Elektronik eşyalar da var. Cengiz bulmuş. Bayağı büyükmüş. Cengiz, bundan rahat kesebilir miyiz onu?
Keseriz ya.
Bayağı büyük. Orada küçük el şeyi de var. beş pound'a el testeresi.
Alalım onu, alalım.
Cengiz onu geri bırakmaya gitti. Dedik alalım, evde bulunsun bize dedi. Şuradaki radyolar çok hoş. Şu otuz pound. altmış, yetmiş pound'dan otuz beşe düşmüş. Şimdi otuz pound'a düşmüş. Şurada yirmi pound şuradaki radyo. Şimdi e, E E'ye geldik. Telefon bayisine. Sim kart. Ben e, sim kartımı uzattım. Şimdi Cengiz yapacak. Beni de başından göndermeye çalışıyor. Sen git diyor, yetişemez. Beklerim, biter hemen on dakikada. <laughs> E, iPhone on üç Pro'yu sorduk. Aylık yetmiş kaçtı? yetmiş sekiz pound.
yetmiş sekiz.
Aylık yetmiş sekiz pound. Bir de depozit de alıyorlar. Depozit niye alıyorlar? Önceden yoktu böyle. Şimdi depozit alıyorlar. Önden elli pound. Aylık e, yetmiş sekiz pound iPhone Pro e, contract, sim kart ve kontraktı. Ama ben E E'den böyle almak istemiyorum. Çünkü iki sene sonra falan bozuluyor telefon. E E'den yani böyle sim kartı sözleşmeli alınca telefon bozuluyor sonradan. Bilmiyorum, bizimkiler çoğu öyle oldu. Bozuldu telefonlar. Ama Apple'dan alınca telefon dayanıklı oluyor. Uzun ömürlü oluyor yani. Bir de daha garanti oluyor bence. Evet, biz çocukları aldık. Bugün testere alıp eve döndükten sonra ayakkabılığın e, duvarda askılığın daha doğrusu e, birazını kestik alttan, tahtadan birazını kestik. Yani yer açtık ayakkabılığı takmak için ama sadece anca bir çivisini çakabildik. Yani bir vidasını takabildik ayakkabılığın. Sonra zaman geldi, çocukları alma zamanı. Çocukları aldık. Şimdi neredeyiz? Tabii ki döner alıyoruz. Ee, çocukların tercihi dönerden yana oldu gene.
Öyle döner alıp gidip yemeğimizi yedikten sonra anca bugün bir yapabilirsek belki şeyi takabiliriz. Ayakkabılığı takabiliriz sadece vidalarını vidalayıp. O şekilde yani şifonyeri daha bugün yapamayız. Anca yarın belki ben çocukları okula bıraktıktan sonra yapabilirsem yaparım. Bakacağım duruma göre artık. Tanay nasıl geçti annem? Yoruldun mu? Hiç yorulmamışsın. Şafak da yorulmamış bugün değil mi?
Evet.
Yani kolaydı değil mi aşkım? Oo, saçlar. Bu tarafa. Senin saçın bu tarafa geliyor. <laughs> Bu tarafa şöyle.
Anne burada ne altı ve çukur gözünü?
Evet, ayakkabılığı yaptık. Şu şekilde göstereyim. Şöyle oldu. Burada daha malzemeleri toparlıyoruz. Şöyle de göstereyim. Şu şekilde olmuş oldu yani.
Doğru düzgün izleyecek misin yoksa izlemeyecek? Aa, bu benim en sevdiğim araba.
Şöyle aslında bunlar yamuk değil. Tam düz düzgün duruyor. Sadece şuradan yamuk kestik. Bu taraf biraz zorladığı için yamuk oldu. Çünkü burada kapı olduğu için burası zorladığı için yamuk oldu. Güzel başlamışız. Kötü gitmiş. Ama neyse. Bu şekil oldu yani.
Yüksekten.
Çok hoş duruyor. Cengiz çok hoş duruyor bence. Biraz açıldı değil mi? Bu bunlar biraz da dar oldu ya, şey dar ya genişliği açısından.
Evet, güzel, güzel, güzel bir anlayışı oldu, güzel takıldı.
Tanay'a kibar açıp kapatacaksın dedim. Yavaş yavaş açıp kapatıyor. Buldun mu ayakkabını annem?
Buldum.
Aç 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 biraz. Tamam. Ayakkabını alıp geri kapatıyoruz. Gentle, okay? Kibar kibar. Tamam mı anneciğim?
Bakın burada vay canına.
Orada benim ayakkabılarım var. Burada babanın ayakkabıları. <clears throat> Aa, buraya da babanın ayakkabıları gelmiş Tanay. Şöyle yapalım. Burada babanın ayakkabıları.
Ay.
Günlük ayakkabılarımız sığdı yani. Çocukların hem okul ayakkabısı hem günlük ayakkabısı. Burada da benim ayakkabılarım var. Yedeklerimiz de yukarıda zaten. Böyle.
Anne. Araba var ya o.
Evet, şimdi gidip tatlı alacağız. Canımız tatlı çekti, gidip baklava alalım dedik.
Bundan var arabada bizim.
Öyle saat beş. Zaten çocukları alır almaz gidip döner aldık. Yani yemeğimizi yemiş olduk. Zaman kaldı. Var dedim gidelim tatlı alalım. Bugün Ikea'dan dönünce aslında yolumuzun üstündeydi. Bugün Ikea'dan dönünce aslında tatlıcı yolumuzun üstündeydi.
Baba geliyor.
Ama Cengiz sonradan söyledi. Geçmiş olduk yolu. Bir daha geri dönmedik. Dedik gidip alalım bari zamanımız kalmışken. Evet, biz döndük. Çocuklar böyle yaş pasta istedi.
İyi akşamlar.
Anne biz bunu...
Leyla ne yapıyorsun canım?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun anne? Nasılsın?
Vallahi hiç iyi değildim. Beş gündür ben hastaydım.
Geçmiş olsun. Ne oldu?
Vallahi dizim ağrıyordu.
Geçmiş olsun.
Ee, bugün ne var? Doğum günüm var kız.
Yo, tatlı alalım dedik. Gidip baklava alalım dedik. Çocuklar pasta falan aldırdı daha bir sürü. Bir de şu, bilmiyorum Türkiye'de var mı bu e, soğuk baklava diyorlar. Sütle yapılıyormuş. Çok güzel dediler. Biz de dedim bir deneyelim.
Sen ne yapıyorsun?
Bir deneyeyim bakayım. Çok güzel dediler ama sütlü baklavaymış.
Vallahi işte beş gündür dizim ağrıyordu. Hem M R çektirdim hem film çektim. Doktor
Hayırlısı olsun bakalım, hayırlısı. Dikkat et kendine.
Güzel değil mi? Hafif.
Başka ne yapıyorsunuz?
Cezalara doğru kafa vuruşu dışarıya.
Ben ne yapıyorum? Oturuyorum oğlum.
Fenerbahçe İsmail.
Oldu canım.